Yalçın, kendisi aynı zamanda aile hekimi ve sağlıklı yaşam uzmanı. Diğer konuğumuz kişisel ve kurumsal gelişim danışmanı Sayın Handan Öztürk. Hoş geldiniz efendim programımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Günaydın, merhaba.
Günaydın.
Siz bildiğim kadarıyla İstanbul'dan geldiniz fuar için.
Evet. <laughs> Evet.
Çok da önemli bir konu hakkında bilgi vereceksiniz fuarda. Diyorsunuz ki sağlık tam olarak beden, ruhsal ve sosyal olarak, bedensel, ruhsal ve sosyal olarak bir iyilik hali. Hepimiz bu iyilik haline bürünmek istiyoruz. Aslında yaşam amacımız da belki bu. Bunu nasıl sağlamayı siz yol olarak gösteriyorsunuz?
Şimdi bu hem benim hem de Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımı. Bu bütünsel sağlığı yakalamak için insanla ilgili her şeyle de ilgilenmek gerekiyor. Sadece hastalıkları değil, onu oluşturan kişisel, bireysel özel etkenlerle, yaşadığı çevreyle, sosyal psikolojik ortamla, çeşitli elektrokimyasal toksik etmenlerle. Özetle hani bir hasta bize başvurduğu zaman ya da herhangi bir şey danışmak için bir birey geldiği zaman biz tanı koymakla beraber, yani benim kişisel hedefim ona özel sebepleri keşfedip o sonucu hangi senaryoların ya da hangi faktörlerin ortaya çıkardığını belirlemeye çalışıyoruz. Bu tabii bir 360 derecelik neredeyse bakış açısını getirmek, araştırmayı gerektiriyor. İşte metroya yakın mı oturuyor, otobana yakın mı oturuyor, başka ne gibi elektrokimyasal etkilere maruz kalıyor. Çok geniş bir perspektif ele almak lazım benim kanaatimce ki kalıcı bir iyilik halini gerçekten elde edelim. Hani baskılanmış, idare edilebilir bir sağlık değil de yabancıların wellness diye tanımladıkları kalıcı bir hastalık bile olsa onun da çok iyi halde yaşanabilen şekilleri var. Bir felçli hastanın da olabilir, başka bir hastanın da olabilir. Bu şekilde hem biz üstümüze düşen tedavi amaçlı işlemleri yapıyoruz hem de kişiye özel yaşam önerileri de veriyoruz. Onun verilerini tek tek bir bir dedektif hassasiyetiyle değerlendirerek.
Yediğine, içtiğine, nerede yaşadığına bakıyorsunuz.
Evet, çok kapsamlı, çok kapsamlı. Evet, evet.
Ona göre ona bir olası yaşam mı sunuyorsunuz? Yani şundan uzak durun.
Adım adım zaten hastalarımızla şeyimiz, kontağımız devam ediyor. Onlar da bu önerilere ne kadar uyum sağlarlarsa her gelişlerinde toparlanma hem ruhen hem bedenen hem de etrafındaki insanlarla ilişkileri, yaşam performansları olarak artışı adım adım gözlemliyoruz. Bu da tabii hekimlik olarak beni çok mutlu ediyor.
Tabii ki.
Hani aşkla bu işi daha da ayrıntılı yapmayı heveslendiriyor. Uyanış Fuarı'na gelince çok mutluluk verici bir şey. Adı da çok hoş. Yani sağlıkla ilgili çok şey konuşuluyor ama gerçek bir farkındalığın yaratılması bence çok mühim. Sadece bireysel olarak değil, ailemiz için, çevremizdeki insanlar için yanlış bilinen doğruların inşallah bundan sonra hani bir parça daha gün ışığına çıkmasını ben kişisel olarak arzu ediyorum. Ne anlatacağım yarınki seminerde? Daha çok biliyorsunuz çok yaşamsal birkaç şey var insan için. Su ve oksijen. Yarınki konumuz su. <laughs> Su ile ilgili her şeyi Ankaralılarla ve fuara katılanlarla paylaşmaya çalışacağız. Detaylandıracağız konuyu. Dediğim gibi hani bildiğimiz nacizane doğruları, yapılan araştırmaları çok uzun zamandır. Çünkü geçen yüzyıl biliyorsunuz bir bilim çağıydı. Atom bombasının keşfiyle beraber suyla da ilgili çok araştırmalar yapıldı. Ve insanoğlu önce topraktan sonra sudan yaratıldı biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de geçtiği üzere. Özetle %60-70'imiz suysa eğer ve bu suyu hani biz bardaktaki su gibi düşünmememiz lazım. Bütün işlemlerimiz onun aracılığıyla yapılıyor. Vücuttaki suyun formatı gerçek anlamda bizim matrix dediğimiz sistem aracılığıyla iletiliyor birçok biyokimyasal hedef organlara. Jelleşmeye başladığında o ortam bir çeşit hastalıklar için hazır hale geliyor. Her çeşit hastalık için, yani mikroplar da yeterince su içilmeyen, yeterince oksijenlenmeyen ortamda aktifleşiyor diyelim. Damar tıkanıklığıyla başlayan süreçler olabilir, kanser olabilir. Yani çok geniş skalada çeşitli hastalıklara sebep olabilir. Alerjisinden tutun da işte başka şeylere kadar. Velhasıl böyle sudan başlayıp sorular eşliğinde tabii ki gelenlerin pek çok şeyine de ilgi alanları doğrultusunda.